Merhaba, bu videoda EBEBK halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri 29, 31 Ağustos ve 1 Eylül. Bir lot 46 lira 50 kuruş. İskonto oranı %22. 40 milyon lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı %25. Arz büyüklüğü 1 milyar 860 milyon. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü eşit. Fiyat istikrarı 30 gün, katılım endeksine uygun, T1-2 bakiyeler geçerli değil, teminat geçerli. Hangi bankalar var tablodan bakarsınız. İlk günlerin olası tavan fiyatlarına tablodan bakarsınız. 40 milyon lotun 19 milyon 200 bin adedi bireysele dağıtılacak. Grup çalışanlarına %2, yurt içi kurumsala %25, yurt dışı kurumsala %25. 500 bin kişi katılırsa 38 lot, 1 milyon kişi de 19 lot, 2 milyon kişi de 9 lot düşüyor tahminen. En son Kuzu Grup halka arzına 2 milyon kişi katılmıştı. Belki yurt dışı veya yerli kurumsaldan beklenen talep gelmezse bireysele lot kaydırabilirler. Bu ihtimali de göz önünde bulunduralım. Geçtiğimiz videolarda söylemiştim, ben 500 bin kişiye göre ayarlıyorum. Yani 30 lot civarı. Büyük ihtimalle vermeyeceğini ben de biliyorum. Küçük ihtimalleri kaçırmamak için bu kadar talep yapıyorum. EBEBK zaten bildiğimiz bir mağaza zinciri. Bebek ürünlerini hem kendi mağazalarından hem de online platformlarından satıyorlar. Online platformlardaki satışlar toplam satışların %10'u kadar. Toplam 205 mağaza bulunuyor. Bebek ürünlerinin Türkiye'deki toplam satışına baktığımızda buna BİM, Migros, A101 gibi mağazalardaki satışlar da dahil. EBEBK 2022'de önceki yıla göre pazar payını artırmış. %7.8'den %10.4'e çıkarmış. Halka arz geliriyle yurt içi ve dışında yeni mağazalar açılacak. İngiltere ve Almanya ilk etapta planlanıyor. İngiltere'de online mağaza da açılmış. Bütün halka arz olan şirketler gibi GES yatırımı ve işletme sermayesi de yapılacakmış. Şirket geçen sene kar açıklamış, bu sene de karlı kapatacaktır. Finansal borçları fazla değil. Ben EBEB'yi BİM'e benzettim. Ticari borçlarla çalışan bir şirket. Zaten bu nedenle katılım endeksine uygun. Halka arz fiyatı pahalı, hatta 20 liradan bile satılsa pahalı derdim. Önemli değil, bir aksilik çıkmazsa birkaç tavan yapacaktır. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.